Evet, Çelik Spor oyuncularıyla beraberiz. Arkadaşlar, sizin açınızdan çok zor geçti maç. Ama yine de son dakika golüyle kazanmayı başardınız. Bir bakıma geçen haftaki mağlubiyetin de telafisi olmuş oldu. Kısaca maç hakkındaki görüşlerinizi almak istiyorum. Ramazan, senden başlayalım. Attığın golle maçın dönüm noktasıydı. Maçı çeviren isimdin. Senin görüşün nelerdir?
Gerçekten zor bir maçtı. Çok toplu oynadığımız için biraz sıkıntı çekiyoruz ve ataklara çıkmakta. Abim de bugün gol orucunu bozdu sonunda ve daha iyi olacağız inşallah. Bu ligde iddialıyız.
Ramazan, teşekkür ediyoruz. Bayram, ilk devre istediğin topları alamadığın için gol pozisyonuna giremedin. Ama ikinci yarı kendini bulup arka arkaya attığın gollerle maçı kazandırdın. Senin görüşün nelerdir?
Sizin de dediğiniz gibi ilk yarı biraz kopuk oynadık birbirimizden. Orta sahada çok kopuktuk. Defans top çıkarmakta çok güçlük çekti. Ayağında biraz fazla oynadılar. Rakibimiz de hep uzun toplarla geldi zaten. O şekilde gol bulmaya çalıştılar. Nitekim buldular da. Çok çekişmeli, çok zorlu bir maçtı. Rakibimiz gerçekten iyi defans yaptı. Üç kişinin arasında kaldım birçok pozisyonda. Ama son dakikalarda bulduğumuz gollerle rakibin de biraz konsantresi bozuldu. Konsantresi bozulunca biraz boşa çıktım. Boşa çıkınca iki tane arda arda gol buldum. Sevinçliyim. Geçen hafta şanssız bir mağlubiyet aldık. Olmaması gereken bir mağlubiyetti. Namağlup devam etmemiz gerekiyordu ama olmadı. Bu hafta seriye tekrar bir seriye başlayıp güzel futbolumuzu oynamak istiyoruz.
Arkadaşlar, tebrik ediyoruz.